Anneciğim, orada ne işin var senin? Ne yapıyorsun o köşede? Sıkıştın mı? Ya kızım kalk oradan ya. E çıkamazsın tabii.
Söylüyorum.
O koltukla camın arasında ne işin var senin? Çık kızım, çık çık çık, yardım edeyim sana. Çık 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 çık. Anneler ya hayat kurtarır ya. Anneler bir süpermendir biliyorsun değil mi?
Hayır.
Anneler süpermen. Şimdi seninle bir oyun oynayalım mı?
Evet.
Ha, cam kuşu. Hazır mısın?
Evet.
Oradan mı başlıyoruz?
Evet.
Başlıyoruz. Şimdi seninle bir şarkı söyleyeceğiz, tamam mı?
Bir plan arayayım.
Biliyorsun gibi.
Ne?
Daha önce anne sana anlattı mı bu planı?
Planı arayayım.
Ha? Çekeceğimiz videoyu anne sana anlattı mı? Allah ya, bütün büyü bozuldu. Daha önce anlatmışım zaten sana. O zaman tekrar anlatmama gerek kalmadan hemen şarkıya başlıyoruz. Arkadaşlar biz şarkı söyleyeceğiz. İlayda o şarkıda yenip yemeyecek şeyleri bilirse bir tane pes kazanacak. Bakalım nasıl yapıyorduk? Şöyle mi yapıyorduk İlayda? Evet böyle. Tamam mı?
Evet, hayır.
Hadi başlıyoruz.
Bir Yavuz arayayım.
Ben söylüyorum pazara gideceğiz şarkısı. Pazara gidelim, bir inek alalım. Pazara gidip bir inek alıp ne yapalım? Ne yapalım?
Hiseyim, hiseyim, hiseyim.
İnek ne diyordu? İnek ne diyordu?
Mü, mü.
Diyelim. Hapur hupur hapur hupur.
Yemeyeceğiz.
Yemeyelim. Aferin, bir tane pez hak ettin. Al bakalım. Başlıyoruz yine. Pazara gidelim, bir karpuz alalım. Pazara gidip bir karpuz alıp ne yapalım? Ne yapalım?
Götürüm, yem, çizeyim.
Ne yapacağız?
Kutur kutur yemiyor.
Katır kutur katır kutur yiyelim. Onu bir güzel yıkayalım. Evet. Hapur hupur hapur hupur yiyelim. Al bakalım. Allah Allah, Transformers yedi. Başlıyoruz. Hazır mısın?
Ben çocuğu gördüm. Yani ben bebek gördüm.
Pembe pez. Sende yok mu pembe pez? Bir sürü pezim var. Pembesi mi yok? O zaman bir tane pembe alalım. Şarkıya devam ediyoruz. Pazara gidelim, bir kedi alalım. Pazara gidip bir kedi alıp ne yapalım?
Miyav miyav.
Yapı yapı yemeyeceğiz.
Miyav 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 diyelim.
İsteyim onu size.
Hapur hupur hapur hupur yemeyelim. Onu ne yapalım?
İsteyim.
Sevelim. Bir tane daha pes kazandın. Ay geliyor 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 geliyor.
<laughs>
Parmaklarımı sakın yeme. Başlayalım mı yine? Pazara gidelim. Bir kuş alalım. Pazara gidip bir kuş alıp ne yapalım?
İneği süt mi?
Kim?
İnek.
İnek seni özleyecek mi?
İnek gidecek mi? Adam kusuyor.
Adam <laughs> koştu gitti.
Evet.
İnsanlar gidiyor. İnsanlar yürüyor. Spor yapan mı? Bak biraz önce insan arıyorduk İlayda'yla. Buradan kim geçerse o zaman pezleyecektik değil mi İlayda? Hiç kimse geçmiyordu biraz önce. Çünkü <laughs> yasak vardı. Şimdi yasak kalktı. İnsanlar markete gitmeye başladı. Koşu yapıyorlar.
Evet.
Evet.
Artık da saçıyor değil mi?
Evet. Kuşu ne yapalım kuşu?
Artık da çizebiliriz.
Oley!
Ben de tutmayı çok seviyorum.
İlayda dışarı çıkmayı çok seviyor. Sen nasıl dışarı çıkıyorsun? Bir de arkadaşlarına ondan bahset de bilgilensinler.
Tasta.
Ne?
Tasta.
Taşla.
Evet.
Bu unicorn tacınla.
O tasta.
Ama hayır, ağzına ne kapatıyorsun?
Maske.
Niye maske kapatıyorsun?
Çünkü koronavirüs vermesin diye.
Evet, koronavirüs gelmesin diye kızım.
Altıma koronavirüs yerse
Bir şey söyleyeceğim. Giyinmeden aşağı çıkacaksın zaten şuradan hoplayıp.
<laughs>
<laughs> Arkaya doğru gidip küt diye aşağı ineceksin bir anda. Biliyorsun değil mi? Küt.
yapıştım.
Sana söylüyorum, cam kuşu. Kuş alıp ne yapacağız?
Yapıştım.
Kuş alıp bak pez istiyorsan söyle şarkıyı. Kuş alıp ne yapacağız? Pazardan.
Pasaya çekeyim.
Evet.
Bir hiç arayayım.
Bir süt alalım. Evet, pazara gidip bir süt alıp ne yapalım?
İsteyim.
Ne yapalım?
Yapı yapı isteyeyim.
Hapur hapur olmaz o. Evet. Şıkır şıkır şakır şukur içelim. Öyle mi olur?
Evet, evet.
Olur. Olur. Evet, pes kazandın. Yani.
Yine
Ay üstüme düşecek.
ne söyleyeceğim?
Hep öyle mi yiyeceksin? Ben bunu kabul etmiyorum. Cam kuşu aşağı düşeceksin şimdi. Dışarıyı çok seviyorsun ya, dışarı sana gelecek birazdan.
O sen çektim oraya.
Hadi o yüzden kapatıyorum kamerayı.
Kapatma.
Kapatmayayım, ne yapacağım? Böyle duracağız mı durmadan? Ya camın önündesin ya kapının üstündesin. Örümcek gibisin. Örümcek adam gibisin ya. Aa değil. Allah Allah.
Uyanmışsın
Bakalım. <laughs> Parmakları sıkışmış.
Anne beni kurtar.
Seni mi? Kurtarmam.
Kurtar.
Ben gider.
Baba.
Ben gider. Abi diye bağırman lazım. En yakın sana abi.
Abi.
Ne?
Ne?
Kurtarayım mı seni?
Kurtarsın mı abi seni? Abi geldi. Abi geldi. Kurtarıyor, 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 kurtardı.
Hep olacak bırakacağım.
Hep öyle kalacakmış. Oradan inmeyecekmiş aşağı abisi. Neyse biz gider o zaman. Hadi bay bay.